Merhaba arkadaşlar. Şimdi sizlere bir tane kaya mezarı var. Tekrar onu göstermeye çalışacağım. Ee, hatta iki tane kaya mezar yerimiz var. Bakın arkadaşlar. Şurada kapalı bir tane kaya mezarımız. Hemen üstünde taşlar var. Tabii ki burası da burası gerçek kaya mezarımız gördüğünüz. Etrafında da eski örmeler var. Bakın, Horasan harçlarıyla örülmüş yerler var. Çok harika bir yerde. Etrafında başka bir şey var mı? Bilemiyorum. Bakmam lazım. Şöyle bir kaya var. Bakın. Yatsı. Büyük bir kaya. Buralar örülmüş. Ama kaya mezarımız duruyor arkadaşlar karşıda. Altında da bir açılan bir yer varmış herhalde. Orayı da kapatmaya çalışmışlar. Örmeye çalışmışlar. Bakalım etrafında başka bir şey var mı? Kaya mezarımızın arka tarafı.
Burası bir odaymış. Bu odayı yıkmışlar. Burası gerçekten tuzaklı bir yer arkadaşlar. Bakın şu taşlar hemen düşecek gibi tepemizde. Burada bir tane taş alınırsa Allah göstermesin bu taşların hepsi insanın üstüne gelir. Bu oda, oda hemen arkasında aşağıda kaya mezarı var. Çok çok tehlikeli bir kaya mezarı burası. O yüzden daha önceden şu alt tarafta açmak istemişler ama sonradan yine kapatmışlar. Bakın yakında baktığınız zaman kare kare taşları görürsünüz arkadaşlar. Tuzak taşlar bakın. Hemen buradan çıkalım. Buralarda da parçalar var. Hemen gidelim. Bakalım. Kayda değer bir şeyler varsa kaydedelim. Burada baya küp parçaları var. Bakın. Şurayı dedektörlerle kazımışlar.
Bakalım burada başka neler göreceğiz. Hemen kaya mezarımızın yanında mezarlar var. Normal mezarlar mı bunlar bilemedim. Eski mezarlar da olabilir. Bakın. Şöyle bir yerlere bakın arkadaşlar. Küp parçaları. Burada bir mezar var. Üstünü taşlarla kapatmışlar. Arkadaşlar burası çok güzel bir bölge. Hemen şurada gözümü çarpan bir şey var. Bakın. Burada bir tane taş oyma yuvarlak. İçi derin ama içinde ne var belli değil. Şurada bir şeyler var arkadaşlar. Bu taşları toplamışlar üstte. Şu mezarın etrafında. Hemen şurada bir mezar. Daha ileride bir kaya mezarı. Ve burada yuvarlak işlemeli taşlar.
Evet arkadaşlar, bu videomu da burada bitiriyorum. Murat Taşkesen kanalına abone olursanız, destek olursanız bu videolar devam edecektir. Herkese teşekkür ediyorum. Hayırlı günler diliyorum.